Merhaba, selamlar, hayırlı sabahlar, günaydın veya ne zaman izliyorsanız hepinize tekrardan merhabalar. Şimdi aklımdaki kişinin benimle ilgili duygu ve düşüncelerine bir adım atacak mı konulu bir bakım gerçekleştireceğiz. Bir tarot yorum yapacağız. Sizlerin ve bütün en yüce hayrına olacak şekilde mesajların gelmesini ve iletilmesini seçtim. Evet, bakalım, bakalım, bakalım. Sizler de kanalımıza abone olarak düzenli uyguladığımız enerji çalışmalarından, buradan uyguladığımız enerji çalışmalarından faydalanmayı seçebilirsiniz. Muhteşem yorumlarınız için de teşekkür ederim. Her birinizi canı gönülden kucaklıyorum ve öpüyorum. Hayatlarınızda ışık olsun diliyorum. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duyguları ve düşünceleri nedir? Bir adım atacak mı diye sorduğumuzda hemen yorumumuza başlayalım. Kupaların 8'siyle başlıyor. Isınma konusunda sorun yaşamayan bir kişi görüyorum ama eriller için eril karakteriyle alakalı problemleri var. Yani belki çok erkek olduğunu belli etmekten korkuyordur. Ama yeri geldiğinde çok güzel adım atacak bu kişi, inanamayacaksınız. Bir gün kopup giden bağlar olduğunu da görüyorum ama nasılsa ilahi adalet evet gerçekleşiyor ve bir şekilde bu insanın size böyle bir sosyal medyadan bir yerden aniden göz kırptığını, tekrardan dönüş yaptığını görüyorum. Evet arkadaşlar, uzun zamandır sizi takip eden veya takip ettiğini belli etmek istemeyen ama şu aralar gerçekten enerjisini canlandırarak hayatınıza girmeye karar vermiş bir insan. Fakat bu insanın bazı sorunları var. O sizin hakkınızda şöyle düşünüyor. Ben ona değer veriyorum. Başta bir kere bunu bir anlasın. Ben ona verdiğim bu değerle aslında hep onu düşünürüm. Gizli gizli içimden merak ederim. Yaşadıklarımızı kendi içimde anlandırmaya, ondan bağımsız olarak anlamlandırmaya hiç çalışmadım. Benim geçmişte duygusal deneyimlerim oldu. O belki bunu biliyor, belki duydu. Ama ben inanıyorum ki ilahi adalet bizi tekrardan bir araya getirecek. Yani geçmişini paylaşmış. Evet, geçmişiyle alakalı bir sorun var. Hatta geçmişiyle alakalı bir konudan kaçıyor da diyebilirim.
Ama bu onun tekrar tekrar karşısına çıkacak bir konu değil. Ben buradaki tılsım beşlisini biraz evindeyken, kendi zamanındayken geçirdiği boş bir zaman olarak görüyorum. Özellikle sizin bunu çok merak ettiğinizi görüyorum. Acaba yalnız mı, ne yapıyor tarzında. Hayatında birileri dahi olsa belli ki onlardan pek fazla etkilenmiyor. Bu insanın şu anda size adım atabilmesi için herhangi bir engel yok. Zaten düşüncelerinde de ilk olarak da o var ve bu adımı da atacak dedik bir şekilde. Size sorunlarını biraz yansıtmış. Aklında ne var dediğimiz zaman da sizinle ilgili. Evet, benim onu kasıtlı olarak düşünmediğim zamanlar da oluyor. Önemsemiyor değilim. Ama nasıl göründüğümü açıkçası çok merak ediyorum. Tılsım Prensi ile özellikle ben ona kıymet veriyorum. Veya ben ona güzel gözükmek istiyorum. Duygusal olarak yaralanan ben değildim. Belki kapıları kapatan oydu. Çok geçmeden bunu anlasın dilerim. Başlı başına bir problem olmak istemedim. Olumlu enerjisinin çok iyi farkındayım. Ben de ona dönüş yapmak istiyorum. Hayatımda gizlediğim bazı konular var ay kartıyla. Ama bunlar gerçekten bakın çok önemli konular. Tabii ki yani şöyle sizin için çok önemli ama onun için büyük konular da olabilir. Neyi gizli olabilir? Ya çok karizmatik birisi gibi gösteriyordur kendisini ama aslında terk edilmiş bir karakterdir. İçini çok dolu birisi gibi gözüküyordur ama aslında belki o kadar kültürlü ya da dolu bir insan değildir ama size karşı çok fazla duygusal zaafı vardır. Duygusal olarak sizi çok fazla şey yapmak istiyordur. Yani kupa kralının buradaki yeri özellikle adaletle hak ettiğini vereceğimden ziyade onu görmediğim zamanlarda sorun yaşıyorum ya da onu düşünmek böyle çevreme de aslında hava attığım ya da kendimi güçlü kıldığım bir durum. Buradaki kupa kralı, ya evet ben aslında ne kadar başarısız gibi olsam da veya bu kişiden beklenmez, bu nasıl bir, bu neden, pardon, bu böyle bir karakter değil, nasıl böyle olabilir? Çok romantik, çok duygusal olarak baskın, hatta aklınızı okuyabilen, yeri geldiği zaman telepatik davranışlarda bulunabilen bir karakter. Hiç beklenmeyecek olsa dahi burada her şeye izin verebileceğinizi adalet kartı bana söylüyor, gösteriyor. Yani tek bir açıdan görmeyin. Her şeye izin verebilirsiniz. Her şeyi efendime söyleyeyim mümkün kılabilirsiniz. Bakın taşınıyoruz <laughs> sağ tarafa doğru.
Belki onun hayatında böyle bir tekrardan size geldiği zaman da efendime söyleyeyim çizdiği resmi korumak gibi bir derdi olduğunu görürseniz davranışlarına pek fazla aldırış etmezsiniz. Şimdi ben birçok çeşit insan tanıdım. Özellikle eriller içerisinde. Kimisi var şey yapıyor. Adını söyleyiverin. Böyle bir sürü şey söylüyor söylüyor ama sonradan o olumsuz manada konuştuklarının çok doğru olmadığını görebiliyorsunuz. Bunun için yapıyor? Yani kıskandığı için yapabilir ya da olumsuz gösterdiklerini korumak için yapıyor olabilir. Sonradan değişebilecek bir durum. Onun bu çizdiği resmi korumak derken size karşı yapmak istediği bu jesti korumak. Yani hani direkt gerçekçi konuların içerisine çok fazla atlamadan doğrudan hani onu da olduğu gibi havasıyla, kendi havasıyla, aman yeri geldi mi egosuyla neyse zaten kabul edebilmek. Bırakın onu yapsın. Çünkü buradaki tılsımların beşlisi biraz ukalalık gibi gözüküyor. Çünkü bunca ağır güçlü kartla dil bakımından ay kartı aslında size olan sevgisini ve duygularını saklamak veya bunu daha böyle sonra ben aktarayım tarzında bir durumlara girmiş gözüküyor kendisi. Kupa şövalyesi şu anda sizi düşünüyor. Evet, boş zamanlarında sizi düşünüyor. Kendisi sizden geçmişte bir adım görmüş ve bundan çok memnun kalmış. Şimdi sizi düşünüyor Tılsım Prensi. Fakat sizi bırakıp giden taraf o olabilir. Kupaların sekizlisi, Kupa Kralı, Adalet kartı. Ben terk edildiğimi düşünmüyorum. Ben çok iyi biliyorum bazı şeyleri. Yani hassasiyet göstermiş gibi kabul etmek istiyorum. Kendi içimde bazı şeyleri iyileştirdim. Ay kartı tılsımların beşlisi de hiç beklenmedik bir zamanda onun geleceğini. Hatta onun biraz böyle tarzının da hani içerisinde süründürmek olduğunu, belki şu anda bazı şeylerden öc alıyor kendi içerisinde olabileceğini de bize söylüyor. Şimdi kolektif yorumların en güzel kısmı herhalde siz bir soru sorduğunuz zaman ben burada bakım yaparken sorunuzun cevabını alabiliyorsunuz. Bunu yapın, sorularınızı sorun. Tabii ki bireysel bakım ve randevu da alın. Fakat bu insan sizinle iletişime geçtiği zaman da bilmeniz gereken bir şeyler varsa bunları da anlayın. Mesela ne demek istiyorum? Bazen insanlar tarot yorumlarında iletişim konularında şifa, yani şifa da alabiliyorlar direkt doğrudan. Burada bir iletişim sorunu olsaydı şu anda izlerken gerçekten hani şifa almamız gereken bir konu olarak yansırdı. Geçmişte tuttuğunuz bir şey varsa onunla ilgili hani sorun olarak adalet kartı bu konuda uyarı yapıyor. Bunu kesinlikle bırakmalısınız. Çünkü bakın bizler Büyüteçlere de sahibiz ekstra olarak. Yani konuların kendi içerisinde zaten bir çözümü olmak zorunda mantıkla baktığınızda. Ama biz geçmişte olanları tuttuğumuz zaman da bakın en büyük korkularından bir tanesi bu insanın. Bir tanesi size ulaşamamak, bir tanesi bu. Ya platonik dahi olsanız şu anda bu insan size ulaşamamak, size dokunamamak, sizinle etkileşim haline girememekle ilgili çok ciddi bir sorun yaşıyor. Çünkü bilmiyor, bilmiyorum ne yapıyor. Tamam, bir adım ben de bekliyorum ondan. Ama sanki istediğim gibi olmayacakmış gibi aslında biraz korkuları da ön planda, boş, temelini doldurmuyor tılsımların beşlisi. Onun bu somut bekleyişlerinin, somut davranışlarının. O yüzden tuttuğunuz bir şey varsa adalet kartı der ki burada görevi bana bırak. Yani evrene bırak, ruhlara bırak, güçlere bırak, Allah'a bırak. Çünkü burada cezayı vermesi gereken taraf ya da affedici olması gereken taraf pozisyonunda değil, onun her koşulda kabullenebilen bir kişi pozisyonunda da değil. Hoş vakit geçirebilen bir insan olmaya devam etmeniz gerekiyor. Yani arkadaşlığınızı korumanız gerekiyor. Kupa Kralı bu bağlamda evet karşı tarafın bu arkadaşlık, yani romantizmin içerisinde olduğu arkadaşlık. Yani iki sevgili nasıl başta bir yandan da arkadaş da olurlar, onu kastediyorum. Olan yanı korunduğu zaman da diyor, onun garip bir şekilde bütün bu hayal kırıklıklarından ve terk edilmişliklerinden çıkıp geleceğini göreceksiniz, geldiğini. Onun kalbinde ve yüreğinde her zaman gelmek vardı. Siz bunu yaparsanız kolaylaştırırsınız ya da zamanı erkene taşırsınız. Ben bir vakit şeklinde görüyorum. Bir ay, bir hafta, bir gün dahi olacak bu. Fakat bir yıl gibi uzun bir vade veremem. Çünkü karşı tarafların zaten açıkçası ay kartıyla beraber bir şeyleri uzatmaya korktuğunu, biraz çekindiğini içten içe de söyleyebilirim. Hepimiz doğru şeyleri yapmak istiyoruz. Görünen köy kılavuz istemez. Böyle bir cümle geldi içimden. Hani düşüncelerinin karmaşık olduğunu ama sizi uğurlamakta veya sizin onu uğurlamakta zorlandığınızı, bu ilişkiye bir şans vermek istediğini, bir adım atacağını, aslında sizi çekici bulduğunu, beğendiğini, ama belki biraz sıradan bir insan olurken yeni şeyler verememekten korktuğunu, bu insanın maddi anlamda da gelecekte bir fırsatı olacak. Böyle bir zenginleşme olabilir, bir iş fırsatı olabilir.
Bunu da belirteyim. Ama kendisinin duygusal anlamda aç olduğunu da söylemekte fayda var. Yani ben çok kontrolcü de bir insan görüyorum karşımda. Size karşı. Belki bu kontrolcülüğü sebebiyle uzadı gitti, yani gitti gelmedi. Bir yandan ay kartı tılsımların beşlisi diyor ki, yani ben diyor gizli gizli onun hakkında konuşuyorum. Ama çevreme ne zaman bir şeyleri anlatsam kesinlikle hatalıymışım gibi ya da kesinlikle onu yakalayamıyormuşum gibi hissediyorum. Bu bağlamda siz bir adım daha önde gözüküyorsunuz onda. Ben bu insanın dediğim gibi yaşanan onca şeye rağmen veya hiçbir şey yaşamasanız bile şu anda sanki bir uzaklık var, bir ayrılık var ya da böyle bir mesafe varsa belli bir kefeye koyup tarttığını, düzenleyerek kafasının içerisinde kaldırdığını, olayları olduğu gibi almadığını görüyorum. Ve bu bağlamda da işte size dönüşlerinde ya da sizi düşünmelerinde hala sizi daha havalı, hala sizi daha önemli, hala sizi daha şey buluyor olabilir. Efendime söyleyeyim. Önemli bir noktada buluyor olabilir. Sizi kendisinden daha kıymetli görüyor olabilir. Ama zorlukları aşmak söz konusuysa mesela bu insan bir adım atacak ve bu zorlukları aşmış olacak. Uzaklardan beklediğinizden bir haber gelebilir. Şimdi duygular dediğimiz zaman da o kendi duygularını her zaman içerisine bir yerlere gömmüş ama ben diyor canım istediğinde kalkıp bunu bulabilirim. Her zaman olmasa da bir şans tanıdığımda ya da biz bir araya geldiğimizde, çünkü ben ilahi adalete güvenen bir insanım. Dediğim gibi çok da duygusal da bir insan aslında bu karakter Kupa Kralı'yla. Evet, kendimi çaresiz hissettiğim zamanlar oldu ama ben onu geçmişte veya şu anda dahi önceliğime koyuyorum bir nebze de olsa her şey ya da her şeyle beraber. Ben sözler vermeyi çok seven birisi değilim. Bu arada gidip gelmediğimin farkındayım. Böyle olan karakterler için ya da mesela flört etmek için başka bir yere gidiyorsa bunun farkında kendisi, başka insanlara gittiğinin. Ama ben duygusal olarak işte anlatamasam da kalben, ruhen onunla görüşmeyi istiyorum veya onu düşünüyorum, onu kalben hissediyorum. Ve aradıklarımı hayatta bulamıyorum. Onda ne vardı bilmiyorum. Beni gizli gizli çeken ve bağlayan bir şey oldu. Eğer çok fazla şey değilse, yani böyle hani sözde kelimede şey bir zaman arıyor kendisi sanki dediğim gibi. Çok böyle kelimelerin, kıyafetlerin görünür olmadığı, daha soyut bir ortam, daha böyle hani insanlar duygusal olurlar, çok böyle şeyi takmazlar ya, mantığı, düşünceleri, ne oldu ne bitti. Böyle bir ortam arıyor. Benim diyor rahat edebileceğim yer burası çünkü ben gerçekten duygusal bir kişiyim.
Tılsım Prensi değnek ası ise o bana aslında verebileceklerinden çok daha fazlasını verdi bu dünyada. Ben farkındayım. Ama Tılsım Prensi değnek ası diyor ki iletişim için hala bir şans var. Hala bir kapı var. O kapı kapanmadı. Ben diyor söyleyeceklerimi söyledim ama hayatımla ilgili konuları da aksatamam. Yani bazı şeylerin yerli yerine oturması gerekiyor. Kupa Şövalyesi burada ona gelen müjdenin, yani pardon onun göndereceği müjdenin, yani hayırlı haberin, fırsatın sizin elinize geçtiği zaman da onun kendisini çok iyi hissedeceğini, iletişim kurmanın ona çok iyi geleceğinin henüz farkında olmadığını, fakat şu anda zaten yani belki korkularınız, endişeleriniz bundan kaynaklanıyor olabilir. Bu iletişimin ona iyi geleceğinin farkında değil henüz. Anlamamış ama ilahi adalet burada çalışıyor. İşte o yüzden belki geçmişi zaten takmayın, önemsemeyin dedik. Kupa Kralı, efendime söyleyeyim, burada onun zaten en başta duygusal olarak belki en mutlu olduğu, en iyi hissettiği ortamı, yeri size verdiğini bize gösteriyor. Evet, şimdi biraz aşk kartlarımıza bakalım. Yani gizli gizli mesajlaşmayı seven, mesajlaştığı zaman da duygusal konulardan bahsetmeyi seven bir karakter. Bakalım, aklınızdaki kişinin düşünceleri ve duyguları nedir? Oh, şükür. Bakalım, bakalım. Onu bekle. Bakın sizi bekliyor. Karşılıksız aşk hayal kırıklığı. Tamam. Gerçek sevgi. Çaba göster, ilişkini kurtar. Ya hayal kırıklıklarından veya böyle şey ilişkilerden bıkmış da bir karakter. Havada kalan ilişkilerden. Artık ayaklarını yere basmak isteyecek ama imkansız ya da böyle engelli zor gözüküyorsa şu anda gerçek sevgi kartımız burada olduğu için adalet tecil edecek. Kupa Kralı'nın verdiği mesaja güvenin. Yeniden bir başlangıcı temsil etti. Şimdi bir kere daha gerçek sevgi kartı geldiği için. Bu insan kırdığı, döktüğü şeylerin telafisini etmek için de çaba gösterecek. Yıktığı şeylerin, ama o hayatında bir hayal kırıklığı yaşıyor. Hem değnek ası hem tılsım prensi burada. Hem size kıymet verdiğini, hem elde tutma çabası olduğunu, hem elinde tuttuğu zaman da tılsımlar para Ya diğer isimleri. Çok kıymetli olduğu için hani size özendiğini, sizi ne bileyim böyle kıymetli bir yere koyduğunu, tamam mı? Ve sizi düşündüğünü, hatta size bir resim olarak, bir figür olarak bazen ben de seninle görüşmek istiyorum, konuşmak istiyorum mesajları gönderdiğini görürken nasıl hayal kırıklığı olur? Ben size şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi bu farklı bir insan. Hayal kırıklıklarının içerisinde aşk yaşamayı romantik düşünürseniz onun tarafından anlarsınız. Yani onun tarafından tamamen bitmiş değil. Evet, elbette hoş olmayan şeyler olmuş veya kendisini gösterecek olabilir. Ama aradığın şey bu değil anlamında gelmedi. Ve sizi bekliyor ve sizi düşünüyor ve evet bu manada buradaki hayal kırıklığını ciddiye almazsanız başka bir şey için çaba gösterecek. Hayal kırıklıklarını telafi etmek için değil, sizi elde etmek için çaba gösterecek. Çünkü bu kişi böyle kaybettiği şeyleri yani çok fazla böyle şey yapmadığı için, efendime söyleyeyim, sizden enerji olarak hala besleniyor olduğu için kalbini açıp size sevgisini gösteriyor ve karşılıksız aşk, hayal kırıklığı, yani kötü şeylerin beklediğiniz gibi olmayabileceğinin mesajını da veriyor. Kartlar güzeldi. Yani daha doğrusu enerji güzel. Ben destekleyici çok enerji aldım. Siz ondan tabii ki de bekleyeceksiniz ve hayal kırıklıklarını sevginiz ile iyileştirmeye devam edeceksiniz. Sonrasında da çaba, yani dediğimiz şey tekrardan beklemeye değer. Belki tekrardan o kendiliğinden canlanacak ve hayatınızda bir yere gelecek veya size bir mesaj gönderecek ve kendi kendisini canlandırmış olacak. Çünkü ben bu tılsımların beşlisinin ay kartı ile beraber geliş pozisyonunda çok ciddi bir duygusal merak hissediyorum. Size karşı merakı olduğunu da görüyorum. Evet. Bireysel bakımlar için 0505 078 93 41 WhatsApp üzerinden mesaj yoluyla randevu alabilirsiniz. Ritüeller, işlemler, ritüel işlemler, muska, tılsım, vekf çalışmaları ve şifa seansı için de 0505 078 93 41 WhatsApp üzerinden randevu alabilirsiniz. Bütün çalışmalarımız garantidir. Bir arkadaş sordu geçen. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler Aslan Hanım.